A S A teknoloji, teknoloji, teknoloji. Burada hizmet var. Ayrıcalıklar dünyasından herkese merhaba. Bugün yepyeni bir kulaklık modelinin videosunu sizlerle paylaşacağım sevgili dostlar. Güzel bir ürün bu. Şimdi bunu açacağız. Bir elma logolu iPhone'a bağlayacağız. Elma telefona bağlayacağız. Ve sesini dinleteceğim. Özelliklerinden bahsedeceğim. Her şeyin güzel olması için elimden geleni yapacağım. Kutusunu açarak başlayalım. Böyle güzel bir ürün. Şöyle. Aha düştü. Evet arkadaşlar, kutusunu açacağız. Bir iPhone'a bağlayacağız. Sesini dinleteceğiz. Müzikler açacağız. Uçacağız, kopacağız falan diyormuş. Hadi açalım, başlayalım. Şöyle açalım kutusunun içinden. Şöyle hop çıkardık. Bir tane kutu çıkıyor. Bunu attım. Kullanım kılavuzu attım. Bir tane kılıfımız çıkıyor. Evet, bu güzel çünkü bu kılıf normalde piyasada yok. Bu kılıfı zaten almak isteseniz seksen liraya falan bulursunuz şu anda ki bulamazsınız. Bir tane bir metre bir lightning kablosu çıkıyor. Büyük ihtimalle bu kablo dandik olabilir. Bunu da attık. Evet, bir tane kulaklığımız çıkıyor. Şimdi şöyle yapalım. Şunu açalım. Bunu çıkaralım. Çıkardık. Evet. Kulaklık böyle. Böyle uçları var. Şu uçlarında bant, mavi bant olabilir bazılarının. Kullanmadan onu çıkarın. Şuralarda yazılar var. Arkada markada bir yazı yok. Bir şey yok. Arkada bir düğme var. Önde bir ışık var. Kablo ile şarj oluyor falan filan. Şimdi kılıfı da böyle. Kılıfı güzel. Gerçekten güzel bir kılıf bu. Bu, bu tarz minik kulaklıklara normalde kılıf bulamıyorsunuz. Bu ikinci nesil AirPods'un küçüğü. Yani ee, ikinci nesil mini diyorum ben buna. Güzel bir ürün. Şimdi hemen bir bağlantısını yapalım. Tamam mı? İç özelliklerine bakalım. Müzik dinleyelim. Abimi arayalım. Mikrofonunu test edelim falan filan bir şeyler yapalım hadi. Şimdi bu kılıfı da koyduk kenara. Şimdi bağlamak için tabii ki öncelikle telefonunuzun Bluetooth'unun açık olması gerekiyor. Daha sonrasında kapağı açmanız gerekiyor. Bluetooth'umuz açık. Kapağı açalım ve bakalım bağlantı pop-up'ı. Bakalım panomuzda var mı? <laughs> Bağlantı pop-up'ı çıkması lazım. Bazen çıkmıyor, bazen çıkıyor. Çıktı. Ya bunlara mesela çakma ürünlerde bunlara takılmayın. Bağlantı pop-up'ı çıkmıyor benimkinde. Ya olabilir. Yani orijinal ürün değil arkadaşlar bu. Bağlandı. Yüzdeler görünüyor. Yüzdeler büyük ihtimalle yanlıştır bence. Doğru olduğunu düşünmüyorum. Biliyorsunuz bunu daha önce buna benzer bir model sattım. Çok da sattım. Çok da memnun insanlar. Çok uzun süre kullandılar. Gerçekten herkes teşekkür etti bana. Şimdi bunu hemen bağladık. İç özelliklerine bakalım. Önce şu V P sıfır beş. Sol sağ atama Siri diyor. Hemen bakalım. Çift dokunmalıkta Siri açılacak mı?
Açılmadı. Sonraki parça diyelim. Bu sol, bu sağ. Bundan da önceki parça diyelim, tamam mı? Şimdi bu tamam. İsim değiştirme var. Mikrofon otomatik, tamam. Falan filan. Bunlar var. Canlı ortam dinleme var mı bakalım. Canlı ortam dinleme var. Evet. Dur bakayım canlı ortam dinleme sesim gelecek mi size? Şu anda sesimiz size e, yankılı bir şekilde geliyor olması lazım belki. Çünkü canlı ortam dinleme gözüküyor. Bakayım ben kulağıma takayım bir. Evet. E, canlı ortam dinleme var. Sesim size yankılı bir şekilde geliyor arkadaşlar. Canlı ortam dinleme özelliği güzel. Bu var. Tamam. Buna baktık. Ondan sonra Hey Siri var mı? Bakalım Hey Siri'mize. Ha, şurada görünüyor. Bu güzel. Ee, büyük ihtimalle şey var. Şöyle bir dakika. Şöyle yapalım. Şunu kapatmamışız. Bunu kapatalım. Canlı ortam dinlemeyi kapattık. Siri'ye girelim. Siri. Siri, Siri, Siri. Hey Siri varmış, evet. Hey Siri. Hey Siri. Hey Siri. Murat bir Hey Siri desene.
Hey Siri. Benim buradaki Siri konuşuyor.
Senin oradaki Siri mi konuşuyor? Murat da bilgisayarda şimdi onun Siri'si konuşuyormuş. Neyse Siri'ye bakacağız ya. Önce sesine bakalım. Şöyle dursun. Hı. Girelim babamın şarkısını açalım. Ha, Siri açıldı bu arada. Geç açıldı ama açıldı. Çünkü bir tane MacBook açık şimdi orada. Murat da onu kullanıyor. E, montaj yapıyor şu anda da. O yüzden arkadaşlar. E, yani biliyor musunuz montaj falan uğraşıyoruz yani. <laughs> Sesini açayım şöyle. Hadi be. Ses buraya kadar geliyor valla.
Aşkı bilmeyenler gönülden yanmaz. Aşk bir hastalıktır tabip
Bu rahmetli Lami Ateş'in babamın şarkısı.
Aşka
Geçen bundan telif yedim ya. Babamın şarkısından telif yedim anasını satayım.
başka,
İdobay müzik açtı, attı telifi. Ama itiraz ettim ne oldu bilmiyorum. Biraz geri alalım. Heh.
Sesi güzel. Sesi güzel vallahi. Bence güzel yani. Şöyle bir şey yapacağız şimdi. Ee, şimdi yine bir abimi arayalım. Şimdi. Ha dur, şuna bakmadık pardon. Şuna bakalım bir. Ee, şuna bakalım hemen. Bu sol sağ kulaklık. Tamam, şey çalışıyor. Sensörler çalışıyor. Şimdi bir abimi arıyoruz. Mikrofon nasıl onu size dinleteceğim. Sol kulaklık benim kulağımda takılı. Sağ, kula- sağ kulaklık da burada şimdi. Abicim merhaba.
Merhaba abi.
Şimdi bir kulaklık videosu çekiyorum da. Ee, sesim nasıl geliyor sana? Mikrofon nasıl?
Vallahi fıstık gibi geliyor. Normalde telefonla konuştuğundan daha iyi geliyor diye
Murat'ın telefonu normalde bozuk da o yüzden. <laughs>
biliyorum. Yüksek geliyor bir de.
Net güzel. Eyvallah tamam. Güzel yani. O şey çocuk geldi mi bu arada saat almaya?
Yok gelmedi. Ben dükkana geçtim. Seninle konuştuğumdan on beş dakika içinde geçtim. Hızlı bitirdim.
Ha, dur o öbür bir arkadaş gelecekti. Onun numarasını atayım da sana. Ee, onu bir ararsın olur mu? Tamam abi, hayırlı işler, görüşürüz.
Görüşürüz sana. Kolay gelsin.
Evet, sensör çalışıyor, görmüş olduk. Bu arada abimle iş şeyini de halletmiş olduk. <laughs> O arada onu da çıkarmış olduk. Evet arkadaşlar, güzel bir kulaklık bu. Şarj süresinden bahsedelim hemen. Şöyle bir içine bakalım ne diyor. Bluetooth versiyon on iki metre herhangi bir engel olmadan çekim varmış. Güzel. Ondan sonra tek kulaklık bağlantısı led kırmızı mavi renkte ışık yanacak diyor ama ışık yanmıyor. Bu herhalde genel bir şey. Genel bir yazım yapmışlar. Çünkü bir sürü model yazıyor zaten burada. Çünkü ışıklı modelleri var, ışıksız modelleri var falan filan. Şarj kutusunda altı yüz miliamper batarya varmış. Kulaklıklarda elli beş miliamper batarya varmış. Tek kulaklık aralıksız kullanımda üç dört saat, çift kulaklık iki üç saat. Standby'da tek kulaklık yüz saat, çift kulaklık altmış saat. Yani kulağınızda altmış saat hiç e, şey yapmadan durabilir diyor. Güzel yani, şarjı güzel gidiyor o zaman bunun ya. iki üç saat, üç dört saat iyi abi. Ufacık kulaklık için üç dört saat iyi. Şimdi bu arada şu saatin şeyini de eklemesini yapayım. Bakın telefon çalıyor. Ve buradan numara şey gözüküyor. Az önce bir telefon görüşmesi yaptık. Ses gerçekten çok güzel arkadaşlar. Dış sensör gördüğünüz gibi şarkı oynuyor, duraklıyor. Çift dokunduk. Önceki parça yaptı galiba bu ne? Sol, sol önceki parça yaptı. Tamam, sonraki parça önceki parça da aktif. Ahmet Sefa Ateş WhatsApp'tan mesaj at. İzin veriyoruz. Evet. Ahmet Sefa Ateş.
Vay amına koyayım be. elli tane şey niye soruyorsun aptal. Uzun dokunup bıraktık. Siri açılıyor. Güzel. Ahmet Sefa Ateş mesaj at. Şimdi burada şunu ekleyeyim ama arkadaşlar. İki kulaklık dışarıda, tamam mı, diyelim ki siz sağ kulaklığı kulağınıza taktınız. Mikrofon otomatik olarak solda oluyor. Sağda olmuyor. O yüzden bazen böyle hani e, bu kulaklıklarda şeyi yaşayabilirsiniz ya. İki kulaklık mesela bu burada duruyor, tamam mı? Bu da kulağınızda veya işte bu tam tersi olacak tabii. Bu, bu burada duruyor, bu da kulağınızda diyelim ki. E, şey yaşayabilirsiniz. Sen söyle. E, sesim gitmiyor falan filan durumu yaşayabilirsiniz. Şöyle bir daha açalım. YouTube aç. Evet, Siri aktif. YouTube'da A S A teknoloji ara. Aman be. Bir video bulamadık. <laughs> Neyse. Ama en azından çalışıyor YouTube. YouTube açtırırsın. Mesaj falan okuyor, okuyor mu bakayım bir. Son gelen mesajları oku. Okuyor ha.
Varan indirim. Her restoran harcamalarınızdan yüzde yirmi, ayda yüz Türk Lirası, yılda toplam bin iki yüz T L'ye varan indirim kazanabilirsiniz. Üstelik ilk ilk kartınız ücretsiz. Hemen başvurun, kazanmaya başlayın. Access nokta com nokta tr bağlantısı.
<laughs>
Detaylar, access nokta com nokta tr bağlantısı. Ücretsiz S M S.
Evet, okudu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mesajları okuyor. Yanıtlamak istiyor musunuz falan filan diyor. Güzel. Siri'yi aktif kullanabiliyorsunuz kulaklıkta. Uygun fiyatta bir düşünenler Instagram'dan bana ulaşsınlar lütfen. Teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.